Merhaba arkadaşlar. D M'den gelen bir soru üzerine size bir kısa bir video çekmek istedim. D M'den bir takipçim yazmış ki başka bir sayfaya sordum. Kesinlikle tarçın kullanmayın. Tarçın işte kökleri e, tıkıyor, çürütüyor, e, zarar veriyor e, gibisinden bir şey söylemiş. E, belki kendince haklı sebepleri vardır. Ben kimseye bir şey demek istemiyorum. E, ama ben kendi tecrübelerimden faydalanarak size e, tavsiyelerde bulunuyorum. Bakın, bu sarı orkideyi belki hatırlarsınız, hatırlamayanlar önceki gönderilerime bakabilirler. Bu sarı orkidemin e, kök gövde kısmında siyahlıklar ve çürüme başlamıştı, mantar. Ben de oraya bolca toz tarçın e, serpmiştim ve oradaki e, çürüme başlayan yapraklar dökülmüştü ve iki yaprak dökülmüştü ve tarçın hala orada gördüğünüz gibi. Bu bir, bir iki ay oluyor sanırım. E, ve orkidem şu an gayet e, sağlıklı. Çiçekleri hala üzerinde ve yaklaşık üç aydır böyle çiçekli. Bu dalında solmaya başladı. Geçiyor artık çiçekleri. Ama bu tarafında e, hala çiçekli gördüğünüz gibi. E, ve toz tarçından sonra yani köklerde herhangi bir sıkıntı yok. Yeni yaprak veriyor. Hatta şöyle göstereyim size. Minik minik yemyeşil yeni tazecik kökler veriyor arkadaşlar. Yani tarçının herhangi bir, bir zararı yok orkideye. Kullanırken yani tarçın serperken orkidenizi e, korkmadan serpebilirsiniz. Bu hava köklerindeki kurumaları dert etmeyin arkadaşlar. Bu evin nemiyle alakalı. Sürekli petekler çalışıyor çünkü bende de bebek olduğu için peteklerim yüksek derecede çalışıyor. E, oda sıcaklığı yüksek ve nem oranı düşük olduğundan bu e, hava köklerinde kurumalar olabiliyor. Bu çok önemli bir durum değil. Orkidenizin saksı içindeki kökleri sağlıklıysa, yaprakları sağlıklı görünüyorsa ve gelişim gösteriyorsa e, dert etmeyin. Yeterli e, derecede sulama yapın istediği zaman da. Mesela şu an susamaya başladı benim orkidem. Başlamış. E, yaprakları gayet iyi, çiçekleri gayet iyi, gelişim de gösteriyor. Bu şekilde.